Bugün FC 24'te Fenerbahçe Pendikspor maçını simüle ediyoruz. Ben spikeriniz Metehan. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım. İyi seyirler. Edin Dzeko'nun başlama vuruşuyla Fenerbahçe Pendikspor karşısında maça başlıyor. Cengiz Ünder. Cengiz. Çalım denemesi. Sequeira orada kademeye girdi. Sequeira verdi pasını Badu. Bu arada biliyorsunuz Galatasaray maçı 6-2 kazanıp liderliğini sürdürüyor. Fenerbahçe bu maçı kazanması takdirinde yine de lider olamayacak. 2 puan farka düşürebilir en fazla. Bunu da söylemiş olalım. Mehmet Yam. Mehmet Yam'dan Öztürk. Öztürk'ten Sequeira. Eren Yardımcı. Bu arada onun da Süper Lig'de çok gözde bir oyuncu. Bu arada Badu attı çalımları. Mert Müldür orada kademede. İsmail Hoca biliyorsunuz Avrupa'da 3-0'lık galibiyetin ardında belirli bir rotasyonda maça çıkmayı tercih etti bugün. Fred, Krunic, İsmail Yüksek, Osayi Samuel gibi çok yorulan oyuncular bugün kadroda yoklar. Yedekler kulübesinde oturacaklar. Defans tandemi de Oosterwolde ile Djiku tam olarak görmüş olduğunuz gibi. Oosterwolde şimdi topa hakim. Bu arada Szymanski'nin skor suskunluğu da devam ediyor. Mehmet Yam verdi Eren Yardımcı'ya. Eren verdi Badu'ya. Badu bu arada gördü bomboş Mehmet Yam'ı. Mehmet Yam'dan Umut vurdu Livakovic. Livakovic gerçekten müthiş kurtarıyor. Şimdi Pendikspor korner kullanacak, dakika 14. Topun başında Pendiksporlu oyuncu açtı ortayı Mitchell. Krunic uzaklaştırdı topu. Halil Akbunar'da top. Güzel bir bacak pası. Halil Akbunar topu kaptırdı Fred'e. Dusan Tadic. Edin Dzeko bugün forvette biliyorsunuz Avrupa'da Batshuayi ile oynamıştı yine rotasyon yapıp. Batshuayi de oldukça formda bir yedek forvet diyebiliriz. Edin Dzeko'dan müthiş çalım bu arada Szymanski gidiyor. Szymanski, Sebastian Szymanski, Öztürk müdahaleyi yaptı. Şimdi bir Pendikspor hata izleyeceğiz. Eren pası geçmedi, orada Fred ayak koyuyor. Krunic güzel bir pas Szymanski'ye. Şimdi Tadic'ten tekrar Szymanski. Szymanski'den Edin Dzeko. Edin Dzeko vurdu Can Polat. Can Polat gerçekten müthiş müdahale etti orada Mehmet Yam. Fred şimdi oyun kurmak istiyor. Topun başında Fred. Ferdi'ye verdi pasını. Ferdi'den Fred'e tekrardan. Szymanski oynadı. Tekrardan aldı topu Fred. Fred şimdi gördü Tadic'i. Dusan Tadic'ten Fred'e. Tekrar Tadic. Şimdi pas atmaya çalıştı, olmadı. Szymanski aldı topu. Szymanski'den Dusan Tadic. Dusan Tadic baktı ortaya, orta açacak, açmadı. Ferdi Kadıoğlu driblingle verdi pasını Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko.
Şut şansı aradı, bulamadı. Dusan Tadic. Oldukça kapanıyor bugün Pendikspor. Szymanski'den Tadic. Tadic arkadaşlarını arıyor. Mitchell kalecisine verdi topu. Kalecisi de oynadı Öztürk'le. Öztürk'ten Mitchell. Şimdi bir Pendikspor kontra atağı izleyebilir miyiz? Ama Fred orada kademeye girdi. Ama topu almasına izin vermiyor. Mehmet Yam'dan Umut. Umut Nayır bu arada karşının forveti, biliyorsunuz Fenerbahçe'de yedekler arasındaydı. 3. forvet görevindeydi. Onun yerine Serdar Dursun aldı Fenerbahçe ve şu anda Serdar Dursun bazen çift forvet olduğu zaman Edin Dzeko ile birlikte oynuyor diye bir bilgi daha verelim. Cengiz'den bu arada güzel bir pas, Edin Dzeko. Gerçekten uyuttular. Pendikspor defansını uyutup müthiş gol. Edin Dzeko Fenerbahçe taraftarını mutlu ediyor. Maçı skoru 1-0'a getiren golü Edin Dzeko ile birlikte Fenerbahçe atmış oluyor. İşte görüyorsunuz Cengiz'in harika pasından 38'lik Edin Dzeko'nun son bitirici Edin Dzeko. İşte golü görüyorsunuz. Gerçekten müthiş bir bitirici Edin Dzeko. Öztürk bir ara pası vermeye çalıştı ama orada Fred ayağını koydu. Edin Dzeko'dan şimdi Dusan Tadic. Dusan Tadic kaçan bir oyuncu görmek istedi ama göremedi. Ferdi. Fred. Müthiş bir top oynuyor şu ana kadar Fenerbahçe. Szymanski'den bir harika bir ara pası. Gol mü gelecek? Cengiz vurdu kafayı. Olmuyor. Şimdi Pendikspor kontra hata izliyoruz. Dakika 38. Umut Nayır kaptırdı Mert Müldür'e. Cengiz'den pas şimdi Edin Dzeko'ya. Dzeko yine güzel bir top da attı. Bu arada Szymanski maalesef istediğini yapamıyor. Tadic verdi pasını Fred'e. Fred'den Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'den Dzeko. Dzeko'dan Krunic. Krunic verdi. Cengiz Ünder. Krunic'in ikinci asisti. Cengiz Ünder'e. İşte golü göreceksiniz birazdan. Cengiz'den harika bir bitiricilik. Biliyorsunuz İrfan Can Kahveci sakattı. Onun yerine forma şansı bulan Cengiz bu forma şansını çok iyi değerlendiriyor. Gerçekten harika bir gol. Cengiz Ünder Pendikspor karşısında Fenerbahçe'yi 2-0 öne geçiriyor. Cengiz Ünder. Badu, dakikalar 44'ü gösterirken Badu'nun bir hata var şu anda. Eren verdi pasını Sequeira. Sequeira ortada arkadaşlarını arıyor. Döndü geriye Erencan Yardımcı. Verdi o da geriye Badu. Badu buradan vurabilir. Şutlarıyla ünlü Halil Akbunar. Halil. Boşluk arıyor Halil ama Fenerbahçe defansında boşluk bulmak biraz zor.
Ferdi kademeye giriyor ve ilk yarı 2-0 bitiyor. Bakalım ikinci yarıda Fenerbahçe gol atmaya devam edecek mi? Yoksa Pendikspor bu gollere dur deyip maçın hakimiyetini eline mi almaya çalışacak? Hep birlikte göreceğiz. İkinci yarıya Umut Nayir ile birlikte Pendikspor başlıyor. Bakalım ikinci yarıda neler olabilecek? Pendikspor bu gidişatı dur diyebilecek mi? Bu arada Halil Akbunar'la birlikte müthiş bir kontra atağa çıktı şu anda ama Oosterwolde kademede. Dzeko ile birlikte şimdi bir Fenerbahçe kontra atağı başlıyor. Fred'den Cengiz. Cengiz'den krunic. Krunic kaçan Mert Müldür'ü gördü. Mert Müldür ortayı istiyor. Açtı ortayı, ortada Berkay topu uzaklaştırmayı başardı. Bu arada Szymanski'den Edin Dzeko. Szymanski Edin Dzeko işbirliği. 3-0'a getirdi durumu. Edin Dzeko. İşte golü izliyorsunuz. Szymanski'nin harika pası. Edin Dzeko'nun bileklerine dikkat edin. Edin Dzeko'nun bileklerine bakın. Müthiş gol gerçekten. Tavşadan, şapkadan tavşan çıkarıyor adeta Edin Dzeko. Badu oynadı Umut Nayir'e. Umut Nayir'den Halil Akbunar müthiş çalımla geçti. Halil verdi pasını Mitro'ya. Mitro'dan Badu. Badu. Badu orada krunic devreye giriyor. Umut Nayir şimdi uzaklaştırmaya çalıştı. Umut Nayir verdi geriye pasını Mitro'ya. Mitro'dan tekrar Umut. Umut'tan Badu. Badu'dan tekrar Cengiz Ünder'e bu arada bir faul var ama Mert Müldür devam diyor. Mert Müldür devam diyor takım arkadaşlarına, verdi pası. Pas boşta kalıyor Cengiz. Aldı müthiş bir topuk pası. Ama Edin Dzeko Szymanski'yi görmek istedi, göremedi. Dakika 60. Durum şu anda 3-0. Erencan Yardımcı ile birlikte Pendikspor kontra atak yakalamak istiyor. Sequeira verdi Badu'ya. Badu. Badu driplingle geçti. Verdi pasını. Mehmet Yam'dan Umut Nayir'i göremedi Mehmet Yam. Olsun yardımcıyı gördü. Eren. Eren geri döndü şimdi Sequeira. O da Mitcho'ya kadar verdi pası. Mitcho. Bu arada Szymanski orada müdahale yapmaya çalıştı, olmadı. Szymanski'den bu arada gerçekten müthiş bir performans sergiliyor. Şu ana kadar bir tane de asisti var Edin Dzeko'ya. Badu. Badu. Bu arada Krunic'i devirdi Badu. Sequeira. Fred orada kademeye giriyor. Mert Müldür'den harika bir L1. Şimdi Cengiz Ünder'le birlikte bir atak izleyeceğiz. Krunic'e geçmiyor top. Badu sarı kart görüyor yaptığı bu müdahale sonrasında. Badu Ndiaye Sarı kartı görüyor. Dakika 67. Fenerbahçe 3-0 önde. Szymanski verdi Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko'dan Cengiz. Cengiz orada Sequeira kademede. Cengiz Ünder baktı kaleye. Verdi pası Szymanski'ye. Szymanski'den Ferdi. Ferdi'den Cengiz. Müthiş bir pas oyunu var şu anda Fenerbahçe'de. Edin Dzeko'ya kadar geldi top. Cengiz vurdu, Can Polat. Son anda parmaklarının ucuyla. Bu arada Leonardo Bonucci, Jayden Oosterwolde'nin yerine giriyor sahaya. Bonucci 38 yaşında biliyorsunuz Fenerbahçe'ye geldi. Yüksek tecrübe. Szymanski açtı ortayı. Djiku var orada. Vuramadı kafayı. Fred'den Cengiz. Cengiz'den Leonardo Bonucci Szymanski'ye verdi pası. Offside yok. Offside yok dedi hakem. Verdi geriye pası. Badu'ya kaptırıyor Szymanski topu. Bu arada harika bir uzatma pasıyla birlikte Mehmet Yam şimdi atağa çıkıyor. Mehmet Yam içeri sokuluyor. Mehmet Yam müthiş bir kontra atak izledik. Müthiş bir pas. Umut Nayır vurdu, Livakovic. Korner. Bu arada Miço aldı topu Miço. Miço verdi pasını Sequeira. Sequeira'dan Diaby. Diaby, Fred verdi pası Djiku'ya. Maçta son kalan 13 dakika diyebiliriz. Edin Dzeko. Edin Dzeko arkadaşlarını arıyor. Önünde Fred var ama ona pas vermek istemiyor şu anda. Ferdi'yi görecek birazdan. Görmedi. Gitti Szymanski'yi gördü. Szymanski ile birlikte Fred. Aldı topu önünde Fred. Erdem bu arada son anda kayarak müdahale getirdi. Maçta kalan son 10 dakika. Verdi pası Kapel'e. Kapel. Leonardo Kapel. Ferdi Kadıoğlu önünde. Müthiş bir vücut koyuyor Ferdi. Bonucci. Bonucci'den Fred. Fred'den Krunic. Rade Krunic verdi pası Djiku'ya. Djiku'dan Fred. Fred'den Szymanski. Szymanski şimdi Edin Dzeko'yu görebilir. Berkay orada müdahalede. Öztürk'le birlikte. Pendik savunması bir oh çekiyor diyebilirim. Sequeira verdi Öztürk'e. Öztürk'ten Berkay. Berkay, Öztürk, Sequeira'yı görecek. Pendik şu anda kendi yarı sahasında pas çeviriyor defansta. Sanki 3-0 kendileri öndeymiş gibi. İnanılmaz gerçekten. Mehmet Yam verdi Miço'ya. Miço'dan Kapel. Mükemmel bir oyun kurdu şu anda Pendik. Erdem verdi pasını Kapel. Kapel arkadaşını görürse gol olabilir ama göremedi. Dusan Tadic. Bu arada Fenerbahçe sadece bir değişiklik yaptı. O değişikliği de savunmada kullandı. Oosterwolde'yi çıkarttı.
Badu, Erdem. Bu arada 90. dakikaya girmiş bulunuyoruz. Şu anda Fenerbahçe 3-0 önde. Kadıköy'de Fenerbahçe 3-0 önde. 90 artı 2 verildi maçta. Badu, Diaby verdi pası Mehmet Yam. Mehmet Yam çalım deneyecek. Mehmet Yam atamadı, çalımı verdi Badu'ya. Badu'dan tekrar Mehmet Yam göremedi. Mert Müldür kademede. Livakovic ve maç 3-0 bitiyor. Ben spikeriniz Metehan Can. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlar kısmına da skor tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi oyunlar.